Merve Sevin podyumda.
Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, we think we're free. Drink this one's on me. We're all chained to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, we think we're free. Drink this one's on me. We're all chained to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Are we tone deaf? Keep sweeping it under the mat. Thought we could do better than that. I hope we can.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Defiledeyim ben de. Defilede mankenim.
Podyumda yürüyorsun.
Hı hı.
Gel bakalım. Deniz.
Merve'nin konseptini bilmiyorum ama ben Merve'yi bugün görünce o pembe mağazaların, zincir mağazaların reklamında oynatacaklar gibi geldi bana.
Ben defilede yürüdüm.
Kardeşim. Efendim?
Defilede yürüdüm ben de ama o da olabilir.
Ben de işte sana o pembe mağazalara yakıştırdım. Yani eteğim böyle çok güzel. Yani bu tam bir, ne bileyim öyle değişik. Çok mu güzel? Değil ama bu bir reklam kapak şeyi gibi. Bir değişik yani.
Teşekkür ederim.
Hoşuma gitti. Avantgard mı nedir bu bilmiyorum. Bir tuhaf bir şey.
Tuhaf bir şey.
Ama yakışmış.
Avantgard mı dedin, avantgard mı dedin?
Avantgard.
Avantgard kelimesini ben kullanırım. Patenti bana ait. Özellikle de sana hiç vermiyorum.
Ben de senin söz şey... <coughs> Ne bileyim.
Bu arada Merve mi avantgard, sen mi avantgardsın diye size sorarsan sen double avantgardsın zaten.
Ee, şimdi iyi bir şey sö- söylemeye çalışıyorsun ya, aslında hiç de senin seninse eğer, yani nasıl tescilleniyor bilmiyorum da.
Teşekkür ederim, sağ ol. Allah razı olsun. Avantgard.
Evet, doğrusu o.
Yani Merve'nin daha önce bizim avantgardda yaptığımız o elbisenin altı gibi olmuş. Üstü de güzel. Yani sanki bir dergi kapağı için o dediğim yerde reklam filmi çekmeye gidiyor.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Simay.
Ee, şimdi sen hep İzmir'de diktiriyorsun değil mi Merve? O yüzden bence cuma şıklıklarında ım, dikkat ediyorum. Hep İzmir'de yapıldığı için e, çok fazla beğenilmiyor. Çünkü ölçüleri tutmuyor.
Çünkü hayaldeki ya da o tutmuyor ya da ölçü tutmuyor.
Şimdi resim gönderiyorsun anladığım kadarıyla ve ölçülerini gönderiyorsun.
Evet.
O yüzden e, prova yapma şansın da olmuyor.
Hiç olmadı şu ana kadar.
O yüzden olanı giymek zorundasın.
Evet.
E, bence burada bir tane terzi sponsoru bulursan e, bundan sonra giydiğin cuma şıklıklara bedenin tam oturabilir.
Terzi var ama hani böyle moda evi olarak bulmam gerekiyor ki hani tümden, çünkü ben beğendiğim abiyeyi diktiriyorum. Çünkü arayıp bulmak çok zor.
Ya hazır da alabilirsin. İlla diktirmek zorunda değilsin.
Çok zor ama öyle bulmak.
İçine sinmeyen bir şeyi bence giyme. Ben rengini çok beğendim.
Hı.
Ee, saçını çok beğendim. Ayakkabıların çok güzel zaten. Hmm, ama olmamış.
Pişmanım.
<laughs> Olmamış mı acaba bilmiyorum.
Olsun. <laughs> Teşekkür ederim.
Belki
Bahar.
Olsun.
bitti.
Um,
Bahar'ın yorumunu ben yapabilir miyim? Çok istiyorum.
hayır yapamazsın.
Yapamaz mıyım? Kötü.
Benim gibi düşünüyor olamazsınız hiçbiriniz.
<laughs> Hayır diyeceğim. Senin söyleyeceğini diyeceğim zaten.
Bunu yapamazsınız.
Tamam.
Ee, küçükken ben de çok fazla balon etek giyerdim.
Hı hı.
Çok beğendiğim bir şey. Ancak balon etekler sanki daha mini formlarda, daha bensel, daha sevimli duruyorlar.
Hı hı.
Ben yine de seninkini de çok beğendim. Bütün çocuksu olma çabana rağmen seninle fotoğraf çekip Instagram'a atardım.
Güzel bir şeyler söyledi galiba.
Hı, nasıl?
<laughs> Bunu yapmayacaktım.
Bunu yapabilir miydin ha?
<laughs> Evet.
<laughs> İşte tam da bu yüzden bu yorumu yaptım.
Kötü görünüyorsun diyecektim.
<laughs> Hızlı düşünce.
Sonra böyle yapacaktım. Bak tatlım, böyle giyinilmez. Şöyle anlatayım. <laughs>
<laughs> Aa, o da fena repliklerinden değil aslında.
Bu gelecekti arkasından da.
O da olabilirdi. Beni kışkırtmasaydın öyle söylerdim. Hadi kabul edeyim.
Emine ne karıştırıyorsun? Sağın gülüyor, solun gülüyor.
Bu eteği ben giyip gelsem, bu var ya podyum, yemin ederim ne hale gelirdi bilemiyorum.
Beni öldürürlerdi Duygu.
Beni burada topa tutarlardı. Kızların hepsi şu anda o kadar güzel yorum yapıyor ki.
Bak Bahar da seninle aynı dertte.
Dehşete düştüm. Dehşete düştüm.
İsyan edip duruyordu.
Şoklardayım.
Aha.
Tarz meselesi. Yani Merve değişik tarzları deneyip başarılı olmuş bir kız yarışmacımız.
Elbette.
Ve onda böyle e, değişik şeyler, avantgard şeyler ilginç ve kötü durmuyor. Yani şimdi bununla ilgili yorumları zaten yapacağız biz ama
Bir şey söyleyebilir miyim?
En azından düz bir
burada senin
Sadece.
abiye giyip gelmemiş.
tarzın, senin tarzın belli. Tuğba'nın tarzı belli. Deniz'in tarzı, Bahar'ın tarzı, Simay'ın tarzı belli. Dolayısıyla evet sen giysen komik görünürsün zaten en başta.
Sadece model olarak değil, dikişleri ve hakikaten
Her neyse yani on, onun yorumu yapılacak zaten ama sen
çok kötü ya.
Zaten dikişi provaya gidebilir bir durumu yok.
yok yani bu
Geliyor.
Ama biz de mesela gidemiyoruz.
bunu sen giysen sen de komik dururdu.
Bu bahane olmamalı.
E, haklısın
Yani
Neyse.
yani.
her neyse komik ya da değil.
Emine dümdüz siyah bir elbise giyip bir şey yapıp gelmedim. En azından bir emek var, fikir var, renk var, proje var, <laughs> uğraş, mesajlar var.
Bunda da bir emek var. Biz de alışverişe gidiyoruz, seçiyoruz, zaman ayırıyoruz falan ya. Bizim de mesela şu olsun deyip sadece bir S M S'le mesaj attığında kalkıp gelen elbise olmuyor hayatım.
Öyle olmuyor inan ki.
Bizim ayağımıza gelmiyor.
İnşallah sana da öyle olur.
Biz mağazalara gidiyoruz normalde. Senin gibi keşke öyle bir lüksümüz olsaydı.
İnşallah sana da öyle olur. Sana da yardımcı olurlar, ben söyleyeyim.
Bize de mesela bir yerlerden hazırlanıp gelseydi ne
Bak iyi bir şey teklif
Burada.
kadar mutlu olurduk. Teşekkür ederim.
İyi bir şey teklif ediyor.
Ben o kadar iyi şeyler söyledim ki sen o kadar kötü şeyler söylediğin için duymadın bile.
Sana da yardımcı olurlar diyor.
Hiç, evet, sana da yardımcı olurlar, merak etme.
Sen de yolla bir S M S'le diyor.
Allah razı olsun.
S M S mi kaldı? O da ayrı tabii.
S M S derken
S M S'le fotoğraf da gitmiyor.
Ya genelde bilgiler S M S'le geldiği için Emine'yi biliyoruz.
Neyse. Evet.
demek istemedim, bilmiyorum.
Herhalde aklı ona gitti.
Geçer mi geçmez mi diye, hani kullanılır mı
Anladım.
Sanırım Emine M M S atmışlar.
kullanılmaz.
Ya ancak o olabilir. <laughs> Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.
Bir de burada konuşsunlar bakayım.
Baharda kalmıştık.
Evet.
Kötü görünüyorsun.
En azından iç, iç dünyam güzel, boş ver.
Ben de niye kaldık ki? Ben hep böyle söylerim.
Aynısı. Gözler gözler.
Kötü görünüyorsun. Yorumum bitti.
Saçlarının üzerine, kafanın üzerine oturmuş bir istakoz var gibi duruyor yanda.
Senin boynundaki ahtapota ne demeli?
Tatlım, zevkin mi yok, paran mı yok? Tam beş sezon öncesinin giysisiyle geldin karşıma. Mine, şu kızın kafasındaki siyah kediyi kovalayın.
Merve, Merve, hoş geldin Merve.
Merhaba, hoş buldum.
Elbisen çok ses getirdi.
Evet. Çok enteresan ama bakalım.
Sen onu bir yere gördün ve diktirdin değil mi?
Hı hı, evet. Yani bu gül desenlerinin kabartı şeklinde olmasını istemiştim ama öyle bir şey olmadı. Hani biraz daha böyle balon gibi değil de kalıp gibi duracak. Daha avantgard bir etek olacaktı aslında. Aynı avantgarddaki hayal kırıklığı oldu etek.
Şimdi ben büstiyerin altındaki o fiyonku hiç beğenmedim. O fiyonku orada zaten yeri değil. Çok fazla zaten e, desenli bir büstiyer. Hem de o koca fiyonk hem de balondan eteğinde kumaşın şey güller var her yerde. Çok ben bu elbise beğenmedim Merveciğim. Ee, nerede gördün ne gördün bilmiyorum ama e, gördüğün şeyine aynısı olmadı.
Olmadı.
Düşünüyorum. Ee, evet, stiletto bunun altına giyebilirdin ama elbise olarak sen cuma şıklığında abiyeler tuturamıyorsun yani. Çok zorlanıyorsun e, elbise e, yani şey, abiye elbiseler. Neden onu neden bilmiyorum.
Yani şu,
Yani bence de çok kolay bir şey cuma şıklık.
aslında evet, hani düz siyah böyle giydiğim, yani bir takıyla yaptığım zaman beğenildi hep genelde ama hani böyle daha farklı, daha marjinal bir şeyler yapmaya çalıştığımda olmuyor asla. Ya da böyle prenses gibi falan tutmuyor onlar.
Yani mesela böyle bir şey deri ceket üstüne giyseydin, biraz yukarıda kollar
Belki
Ay ne yapsa
koysaydın.
bot, bağcıklı bir botla
kurtarmaz İvan. Ne yapsa
Evet,
falan.
kurtarmaz.
yani bir şey böyle ne bileyim modern, modern yorum yapsaydın bilmiyorum.
O etekle ne yapsa olmaz.
Aynı etekte işi bozdu ve kumaşlarını da ben sevmedim.
Aynen.
Saç makyaj güzel, o yani çok şey yaptın.
Tasma.
Tasma güzeldi, ayakkabı da güzel ama elbise tamamen bir fiyasko.
Tarz değil Merve.
Teşekkür ederim.
Sevinin kızlar.
Kim?
Sizde sıra, buyurun.
Olur.
Bahar gözyaşlarını tutamıyor.
Merve tarz alamadın. Ne yapacağım ben şimdi?
<laughs> Şu an en yeni, en yakın arkadaşı Merve mi oldu?
Yani Instagram'a fotoğraf atabilirdik.
Atabilecek kadar oldu yani. Bayağı ilerleme kat etmişsiniz Merve.
Yok, tarz alamadığı için onu da yapamıyor, üzgünüm.
Artık yapamıyor muyuz?
Tarzı bile yok Merve'nin.
Ama tüh.
Ne yapacağım ben şimdi?
Merak etme, hafta içinde alır tarzı zaten.
Allah'ım hep böyle oluyor. Beni arkadaşlarım elimden alıyorsunuz. Sonra yalnız kalıyorum ya.
Komiksin. Merveciğim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bence sen zoru başarıyorsun, kolay da şey oluyor diye düşünüyorum.
Olmuyor. <laughs> Evet.
Çünkü hafta içi gerçekten e, çok beğeniyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
E, ama genel olarak sanırım bu cuma şıklıklarında problem yaşıyorsun.
Evet.
Aslında ben bu fikri sevdim. Çok severim bu fikri. Fikir olarak ama sadece. E, yani saçın, e, işte büstiyerin, yani belden yukarısı çok güzel. Aşağıyı da hayal edebiliyorum. Senin hayalindeki olsaydı çok güzel olabilirdi. Ama maalesef e, etek o kadar kötü ki ve o istediğin tabii kalıpta olmadığı için e, üst tarafı da bozmuş. Yani bütününü bozmuş zaten olayın.
Evet.
O yüzden tarz değil.
Teşekkür ederim.
Gittin terziye, anlattın bunu, gösterdin ve ne dediler? Biz bunu yapabiliriz.
Yani fotoğraf attım. Sürekli zaten onlarla çalışıyorum. Fotoğraf attım.
Hı hı.
Tamam dediler direkt. Hatta tamam bile demiyorlar. Ben atıyorum atıyorum, dikiyorlar dikiyorlar yolluyorlar dikiyorlar. <laughs> Öyle gelişiyor. Bu da geldi. Elimde de başka yoktu. Hepsini giymiştim. Bunu aldım. Bunu giyeyim dedim.
Sadece etek diktiler ama değil mi? Üstündeki sana...
Hepsi. Bu da. Yani bu tümden bir modeldi. Bunu dikildi.
E bunu hangi tasarımcı tasarladıysa yani. Allah akıl fikir versin. <laughs> Yani gerçekten çok kötü. Vahşet içinde kaldım o eteğini görünce. Arkada gördüm hatta, Merve bu ne, ne giydin dedim sana.
Evet, evet.
Yani boynundan yukarısı zaten şey büst gibisin.
Çok teşekkür ederim.
Ayakkabıların çok güzel ama elbisen gerçekten çok korkunç. Sana bunları söylediğim için kendime şaşırıyorum. Ama sen de beni bugün şaşırttın.
Cumaları böyle oluyor. <laughs>
Keşke böyle gelmeseydin.
Keşke.
Tarz değilsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Gitsem. <chuckles>
Ah Merve, vah Merve.
Kemal Bey neden böyle oluyor ya?
Neden böyle oluyor?
Anlamıyorum cumaları.
Bak sen bu hafta sonu bu üç günlük tatilde İzmir'e gidecek misin?
Belki.
Belki.
<chuckles>
Birinden.
Gidersen veya bence gitmelisin.
Hı hı.
Çünkü senin atölyen orada anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Üç gün boyunca orada kamp kurmalısın. E, hayalindeki veya o gösterdiğin neyse birebir çıkması için başında durmalısın. Ve üç dört tane cuma şıklığı elbisesini alıp buraya gelmelisin ki hem için rahat olsun hem garanti olsun.
Alıp gelmeli. Hı hı.
Çünkü sen zevkli bir kızsın.
Evet.
Bunun nasıl bir şey olduğunu ben tahmin ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çıkan sonuç bu berbat yorgan etek.
Evet. <chuckles> Hatta içeride herkese sordum, yorgan gibi mi duruyor, yorgan gibi mi diye.
Ee, <laughs> yorgan gibi yani. Hani böyle evde katlanan, annem eskiden benim evde kaplardı yorganı, öyle bir kumaş var üstünde.
Evet. Arkadan özellikle. Hı hı.
Başında durman gerekiyor. Sen böyle e, fotoğraf yoluyla e, verim alamazsın.
Evet. Haklısınız.
E, o yüzden bence ya burada bir terzi bul kendine, bir, bir yer bul, anlaş.
Hı hı.
Veya İzmir'e git, başlarına çök.
Tamam.
Çünkü mümkün değil senin böyle buraya gelmen ya. Ben sana yakıştırmıyorum.
Tamam.
Hiçbir şekilde bu, bu şekilde buraya gelemezsin. Sen Merve'sin, kendine gel.
<chuckles> Tamam.
<laughs> Büstün, o büstiyerin ve üstü muhteşem.
Tamam, söz.
Ben büstiyere bayıldım, yıkılıyor yani. Ama o yorgan altındaki
Battaniye. <chuckles>
olacak gibi diye, aynen çeyizlik yorgan, hurç hatta kaplama.
Çeyizlik yorgun.
Burç ay.
<laughs> O da evet, tam o nokta
Çok fenasın.
Yüklük.
Of.
atışıydı. <chuckles>
Hurç dedi ya.
Hurç yani, aynen.
Ay çok iyiydi ama. Hurç.
Yani ben böyle şöyle bakıyor, bakıyorum sana çünkü gerçekten olacak gibi değil. Hazır böyleyken de şöyle tutayım.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Tarz değilsin.